Bence bu adam akıllı hasta.
Ya oynuyor, inanma şuna.
Öğrenebildin mi başka bir şey?
İsim vermedim. Bence o da bilmiyor. Sonuçta o da falçatada taşeron.
Şimdi ben İdris'e 2 tane sıktım. Heriften 4 kurşun çıkmış. Yani benimkiler yaralayanlar. Ben herife sıkarken başkaları işini bitirmiş. Anladın?
Niye işte, gerçek ortaya çıktı. Bak dışarıda İdris'in fişini kim çektiyse burada da senin fişini çekmek istiyor Siraç.
Bize isim lazım Kürşat. Artık kafalarına basa basa öğreneceğiz. Başka çare yok.
Sen merak etme koçum. Siraç, ben sana başka bir şey soracağım. Pelin hastaneye de geldi mi?
Geldi. Geldi, vedayı bastı gitti.
Gerçi pişman olmuş ki buraya da geldi ha.
Benim kafam net Kürşat. Karışık olan Pelin. Halletsin kendi içinde.
Sana önemli bir şey söyleyeyim mi Pelin? Siraç'tan böyle gözyaşı dökerek kurtulamaz.
Olmuyor zaten Levent, unutamıyorum.
Bırakalım artık onu. Başka şeylerden konuşalım ha, ne dersin?
Olmaz, ben kaçayım birazdan zaten. Ağlamaktan başım ağrıyor. Gözyaşı dökmekten çok yoruldum.
Onun katil olması artık sana batmıyor demek.
Düşündürüyor. Rahatsız ediyor. Ama seviyorum ben Levent'i, seviyorum onu. Yani her şeye rağmen sevmeye de devam edeceğim.
Seni anlıyorum. Bunlar zor işler Pelin. Zaten hangi aşk kolay unutulmuş ki? Hangi aşk acısı kolay kabuk bağlamış ki?
Tekrar teşekkür ederim Levent, sen çok iyi bir dostsun.
Öyleyse dostluğumuza.
Herkes nerede? Korkma, korkma. Evde kimse yok da onu soruyorum.
Herkes adaklığın peşine gitti.
Sahi ona ne oldu ya? Sesi de çıkmıyor.
Lavin ipini salmış, hayvan da kaçmış.
<laughs> Lavine bak sen.
Günaydın Malik.
Günaydın.
Sen nasılsın? Dün gece babamla dedem sana bağırdılar.
Yani bir zamanlar senin başına gelenler, şimdi de benim başıma geliyor hayat.
Aynı şey değil. Hem sen üzülme. Bak senin iyiliğin için uyarıyorlar.
Ha, uyarıyorlar. Ulan abimle geziyorum, yine suç bende.
E sen de dikkat et biraz.
Ama dün o kadar güzel gezdik ki var ya. Bir gün seninle de gezelim.
Şirin. E dün gece sana ne için kızdılar?
Kıza kıza onlar da öğrenecekler. Bana ne? Yani sıkıyorsa beni bağlasınlar o koyun gibi. Elbet bir gün biri ipimi çözer.
Bu tarafta da mı yok Cennet abla?
Yoktur.
Allah Allah.
Günaydın oğlum.
Günaydın anne.
Malik koyun kaçtı. Gel bir turlayalım, buluruz belki.
Ha, yok benim işim var.
Nereye bu saatte?
Ana ben bundan sonra Nazım amcanın kahvede çalışacağım.
Aferin benim oğluma. İş bulmuş.
Oğlum ne işin var senin kahvede ya? Çolak koluna mı asacaksın tepsiyi? Gel beraber Hasan'ın yanında çalışalım mis gibi işte.
Yok ben sevmedim onu. Hadi eyvallah.
Ben bir şuraya bakayım.
Ya kızım kim dedi sana adaklı koyunu salıver diye?
Ama dede çok ağlamıştı.
Ya keşke iki ayağını birbirine bağlasaydım. Ama nereden bileceğim ki bu sıpanın onu salıvereceğini?
Ya of!
Ya baba, bak hele. Sıkma canını. Burası koca İstanbul. Çalmışlardır o koyunu. Dert etme. Hadi sen geç evine git. Çocuğu da al. Hadi ben de dükkana gidiyorum. Hadi babam. Hadi.
Hadi kızım.
Hadi bakalım.
Şan hocanız geleceklermiş Leyla Hanım. Yalnız piyanoyu akord edemedikleri için orgla çalışacakmışsınız.
Olur. Ama önce kahvaltı etmem lazım. Biraz da dinlenip ondan sonra şan çalışmam lazım. Çünkü diyaframım zorlanmaması lazım. <laughs>
Haklısınız. Zaten kahvaltınızın da hazır olması gerekiyordu. Müsaade ederseniz ben ilgileneyim.
Lütfen, teşekkür ederim.
Bak sen şunun yaptığına. Adaklığı salıvermiş ha.
Gül yanaklım. İşte çocuk haklı kıyamamış ama inşallah bulmuşlardır.
Lak lak yapacağınıza hanımefendinin kahvaltısını hazırlasanıza.
Dur ya, yeni kalktı o. Afyonu patlamadan oturmaz kahvaltıya.
Sabah şan dersi var canım.
Tamam tamam, hazırlarız.
Ben bizim kaçan adaklığı anlatıyordum da.
Ya.
Senin neyi anlatıp da abimi böyle kahkahaya boğduğunu sormadım Kudret.
Yok canım. Elin adamını ben niye güldüreyim ki?
<laughs> Hangi elin adamıysam? Bekarım ben ya, evde kaldım.
Benim oğlum Bekir'e çok benziyorsunuz siz de. O da böyle güldürüşçüdür.
Ben sizin oğlunuz Bekir'i bilmem ama bu gidişle ikiniz de Karagöz'le Hacivat'a benzeyeceksiniz.
Günaydın.
Sana da.
Pelin, dün için kusura bakma ya. Biraz gerginim. Özür dilerim.
Beni enterese etmez Şebnem. Sen babamdan özür dile.
Babam benim huyum suyumu bilir. Anlar o beni, merak etme.
İşe gitmiyor musun bugün?
İzin aldım, biraz kafamı toparlamam lazım. Hem baban projeyi elimden aldığından beri iş gözümde cazibesini yitirdi. Neyse, sen gitmeyecek misin ofise?
Biraz kafam bozuk. Öğleden sonra giderim herhalde.
Pelin, dertleşmek istersen eski günlerdeki gibi her zaman yanındayım biliyorsun.
Belki.
Siracı olan aşkından vazgeçme. Bak etrafına. Etrafındaki tek gerçek o.
Gel.
Kudret, telefonda tuhaf tuhaf konuşuyor mutfakta.
Bize ne?
Canım başını yine belaya sokabilir.
Tamam Sevim.
Bu evin sahibi benim, siz de bu evin personelisiniz.
Biliyorum hanımefendi.
Sevim'in bilmediği efendim, gereksiz süfli şeyleri size aktarmaması gerektiği. Ne yaparsınız? Yıllar yılı evde tek başına dikiş dikti. Çalışma hayatının kurallarını bilemiyor.
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ben bugüne bugün en ünlü modacıların yanında çalıştım.
Yeter Sevim. Gidin tartışmanızı mutfakta yapın lütfen. Kudret'e gelince Altın Dağlar ona kefil, bana da sponsor oldular. Tartışma bitmiştir. Lütfen beni rahat bırakın da kahvaltımı yapayım.
Peki hanımefendi, siz nasıl isterseniz.